Oyuna girmeden önce ekmek arası çiğ köfte yedim. Taş devrinden kalma agalarımı aldım. Oyuna girdim. Bakalım ne olacak. Hatırlar mısınız? Önceki bu tarz videomda da U M P almıştım. Yahoo! Adam var, adam var, baydım. Adamı yedim. Adam var, adam adam. Dürbün çok kötü. Vur, bayıldı. Gole gibi Emir. Çekemedim. Çekemedim, çekemedim. O adam uçtu mu lan az önce? Kenarda bir adam uçtu. Çek adamı. Arkadaşı orada. Allahu Ekber. Adam görüldü kaptan. Allahu Ekber. Hadi bakalım alabilecek miyiz orada? H S'si yokmuş. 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 H S'si varmış. Varmış. Hayır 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 hayır. Lan senin benim. Bot takımı. Biri, biri bayıl, bayıl artık. Lan nasıl bayıldım? Adamsın lan Ahmet Çınar P U B G yani. Beyler P U B G. Adamsın lan. Adam kulübede, adam kulübede. Kulübenin orada. Baydım. Gerçek miydi bu? Gerçek miydi bu? Arklar gerçek diyor. Okey. Drop'u inşallah sömürmemişsinizdir. Ya sizin ben... Yattın mı kardeş? Yattın mı? Yattın lan, yattın. Yat yat yat. Hayır Ahmet Çınar. Kit dönüyorum ben ya. Hayır, Ahmet Çınar öldü ya. Ciddi misin sen? Üzgünüm beyler ama ben kaçıyorum. Yapabilecek hiçbir şey yok. Domanini duduşta. Ahmet Çınar bir daha bayıldı. Şaka mısın sen? Yalan da bayıldı. Ne oluyor lan? Ölürsem ben olayım ama sizi kurtaracağım lan. İnşallah adam gelmez. İnşallah adam gelmez. Adam gelmesin. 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 Adam gelmedi. Kaçıyorum ben beyler. Kaçıyorum ben. Hayır. Sıkacak var mı? Açılır var mı bilmiyorum. Açıyor. Sıkıyorlar. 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 Hayır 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 hayır. hayır. Şükür. Kit döndüm. Kit dönüyorum. Kit dönüyorum. Kit dönüyorum. Kit dönüyorum. Kit dönüyorum. Hala sıkıyor. Hala sıkıyor. Kit dön. Kit dön. Kit dön. Kit dön. Kit dön. Ha. Adam bayamadım. Allah sizin belanızı vermesin. Kudur baby. Ahmet Çınar seni baymıştı lan. Yani kimin öldürdüğüne bakar mısınız? Benim ikinci sahnede baydığım adamı öldürdü ama öldü ama öldü yaman. Al şunu da bir win al ya. Planörü çarptın ama belki bir şans olabilir lan. Popülerlik çöp oldu be.